Yayınıma hoş geldiniz. Belediye İktisadi Teşebbüs İşçileri 90 bin taşerondan kadroya geçmek isteyen işçi, 4D'de tayin meselesi ve bunun yanında meslek kodu güncellemesi konularını gündemde bu özel günlerde tutmak ve haklı çağrılarına yer vermek amacıyla bu canlı yayını başlattım. Bildiğiniz üzere belediye iktisadi teşebbüs işçileri bu dönemde kendilerine mutlaka ama mutlaka bir çözüm paketinin, bir çözümün gelmesi gerektiğini haykırıyorlar. Bir orta yol bulmasını istiyorlar. Nasıl birçok kronik sorun çözüldüyse bu sorunun çözülmesini de istiyorlar. Beklentiler ne? Beklentiler bir an önce çözümün adresi bulması, bir an önce o çözümün yerine ulaşması. Özellikle belediye işçileri bu yolda bir orta yolu, evet bir orta yolu yüz binlerce işçi için bulmalı diyoruz her büyük şehirde, her şehirde, kasabada, ilçede bulunan bu işçilerin hepsinin bir şekilde memnun edecek bir orta yol bulunması. Tek bir formül var, orada orta yol ve bu belediye işçilerinin sesine kulak vereceğiz. İnşallah çözümü de gerçekleştireceğiz. Bu yönde hükümetin özellikle yaptığı çalışmaları kamuoyuna açıklaması gerekiyor. 90 bin taşeron işçiyle ilgili durumun mecliste olması, hükümetin devam ettiği durumda, devam etmesi durumunda hızlı bir şekilde bunu yasalaştırması için tabii ki çağrılarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. 4D işçileriyle ilgili birçok kronik sorun çözüldü. Özellikle ücretlerde iyileştirme çok iyi boyutta ve bir de zorunlu emeklilik gibi bir kabustan uyandı işçilerimiz. Şükür ki bu da bir düzenleme ile ne oldu? Çözüme kavuştu. Her zaman söyledim. EYT yasasıyla zorunlu emeklilik bir bütün, aynı ilişkili ve ilintili çözülürse EYT ve bu konuda mutlaka bu zorunlu emekliliğe geçenler, evet zorunlu emekliliğe geçenler mutlaka ama mutlaka bu zorunlu emekliliğin yaşattığı travmayla tabii ki daha da mağdur olmamaları için, ücret durumundan emekli maaşına düşmemeleri için böyle bir yol oldu değerli izleyenler ve birçok kronik sorun çözülmeyecek diye yoğun bir şekilde güvensiz olunan sorunlar çözüldü. 3600 ek gösterge çözüldü. EYT çözüldü. Yani çözüm kavuşacak birçok konu vardı. Zorunlu emeklilik. Yani bu konu özellikle deniyordu ki bu konuya pek eğilmezler. Çözüldü.
Ne kaldı? Geçici işçiler. Onlar da çözüldü. Yani bir günlük bir şey var. Onu da değineceğiz. Geriye dönük şöyle Ocak ayından itibaren alacaksınız ve kurumların bütçeleri nezdinde bunu taksitlendirecekler. Muhtemeldir ki belli bir takvime bağlayacaklar ve taksitlendirecekler. Bunun tabii ki şu kadar alacaksınız, bu kadar alacaksınız diye ayrıntılı açıklama yapacaksak ayrı bir yayın yapmamız lazım. O konuları güncelleyip, derleyip size sunmam gerekiyor. Küsuratlı bir bilgi veremem ama şu var ki Ocak'tan itibaren ki bu ödemeleriniz taksitlendirilerek sizlere ödenecek arkadaşlar. Meslek kodu ile ilgili de sizlere seslenmek istiyorum. Meslek kodu bekleyenler ısrarla biz şu işte çalışıyorduk. 2018'den sonra işte şu şu hususlardan dolayı haksızlık yapıldı. İşte iş mahkemelerine başvurduk diyen değerli emekçilerimiz. Sizlerin durumlarının da tabii ki en azından idari anlamda çözümü meslek kodu güncellemesidir. Bunun bir an önce hayata geçmesi için yetkililere sesleniyoruz. Meslek kodu güncellemesi ivedi arkadaşlar. Bunu da tabii ki seslenelim yetkililere. Meslek kodu güncellemesinin bakın ne mali sıkıntısı var, ne maliye yükü var. Hiçbir şekilde yükü yok. Kurumlardan tekrar bir güncelleme istenecek. Yani kurumlardan ne olacak? Bir güncelleme istenecek. Öyle bir şey yok. Şirketlere dahil etme diye bir şey yok. Öyle bir şey yok değerli izleyenler. Şunu söyleyeceğim. Belediyede çalışan işçilerimiz özellikle sizlerin bu haklı çağrınızı dile getiriyoruz. Getirmek zorundayız. Bu çok önemli bir çağrı olacak ve bu konuda kamu çerçeve protokolünde atlanan veya çözümlenmeyen birçok sorunun bu yeni dönemde tekrar gündeme alınması ve mecliste çözüme kavuşması aslında yegane isteğimiz, talebimiz. Haftalık çalışma saatleri nasıl olacak? Haftalık çalışma saatleriyle ilgili geçenlerde Sayın Bakan'ın bir açıklaması oldu biliyorsunuz. Daha da düşürelim, 6 saate düşürelim diye. Ama bu sadece bir sözde kaldı. Yani resmiyete bir şey yok. Sayın Bakan öyle söyledi. 6 saat yapalım mesai diye. Tediye ikramiye olacak mı belediye şirket çalışanlarına? Şöyle, belediyedeki mevcut durumun değişmesi, belediyedeki çalışma rejiminin değişmesi, yani bir şekilde ya 4D ya 4B ya da tam kadro belediye uhdesi, 3 seçenekten biri.
Burada ne yapacağız? Burada belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin herkes gibi bu müjdeyle mutlu olmalarını sağlamaya çalışacağız. Başka partilerden belediyelerde çalışanlar, başkanlar olabilir. Onların kurduğu ekipler olabilir. Burada ne yapacağız? Güvenlik ve birçok önemli tabii ki hassasiyetlerle ilgili bir araştırma veya bir inceleme tabii ki durumu da ortaya koyarak bu süzgeçten geçen işçilerin ne yapacağız? Bunların kadroyu geçişlerini sağlayacağız. Bunun çözümü bu. Eğer burada güvenlik konusu ön plandaysa, çünkü bazı belediyelerdeki sıkıntıları ve kayyumları duymuşsunuzdur. Ne olacak? Bir güvenlik soruşturması istenecek bu kadroyu geçişte. Güvenlik soruşturmalarını geçen işçiler burada ne olacaklar? Nasıl öğretmenler olduysa, nasıl diğer meslek gruplarında olduysa burada tekrar bir güncellenen güvenlik soruşturması durumu olacak. Böylelikle belediyelerde kadroyu geçiş sürecinde böyle bir ihtimalin, böyle bir endişenin de önüne geçilmiş olur. Yani hangi durum var ki çözümü yok? Hangi sorun var ki çözümü yok? Çözüm nedir? Sorunların çözülmesi, yani nihayete ermesi. Sorun baki değildir ki. Nice çözülmeyecek denen durumlar, nice çözülmeyecek diye düşünülen durumlar nasıl çözüldü? Bu olaylara böyle bakalım. Demek ki çözümler uzak değilmiş. Demek istediğim husus şu. Bundan sonraki durum, bundan sonraki süreç çok daha farklı ilerliyor. Nasıl? Seçime çok az kaldı. Yani her şey çok hızlı. Şu anda herkes bir seçim çalışmasında siyasilerde. Çözüm bekleyenlerin hepsi de öyle. Bir seçim çalışması aldı başını, evet ne yapıyor? Aldı başını gidiyor. Bu sebeple seçim sonrasında, evet seçim sonrasında neler yapılacak? Hangi adımlar atılacak? Bunlar önemli. Bunlar önemli çünkü burada yapılacak adımlar, atılacak adımlar, seçim biter, Bakanlar Kurulu oluşur ve Bakanlar Kurulu'ndan sonra bir ekonomik program okunur ve böylelikle evet yeni bir dönemde çözüm için meclisin önü açılmış olur. Meclis oluştu. Bildiğiniz üzere meclis oluştu. Cumhur İttifakı'nın dedikleri gibi meclisteki çoğunluğu aldığı görüldü.
Bu sebeple bu yayınlarımızdaki seslenişimiz tabii ki bu şekilde olacak. 4D işçisine tayin ve meslek kodunun zaruriyeti ortada. Yeni evlilerden bahsettim. Aile birliğinden bahsettim. Yaşadıkları sıkıntılardan bahsettim. Bizzat emekçilerimizle konuştuğumuzda özellikle yeni evlilerdeki sıkıntı daha fazla. Yeni bir yuva kuruluyor. Aile bütünlüğü şart. Bir evliliğe ısınma var. Aile bütünlüğüne ısınma var. Bu gibi hususlar değerli izleyenlerim tabii ki bir aile birliği içerisinde oluşacak şeyler. Ama evleniyorsun, balayından sonra o görev yerine gidiyor. Sen farklı illerdesin. Ne olacak böyle? Ne olacak? İşte anayasal hak. Anayasal hak çok önemli. Anayasal hak buralarda çok mühim bir durum değerli arkadaşlar. Ve beklentilerimiz çok değil. Şuradaki taleplerimiz hiç yük değil. Kimseye yük değil. Bu şekilde sağlıklı ve tabii ki güzel bir gelecek adına işçilerimizin iş güvenliği, çalışma garantileri ve daha iyi maaşlarla daha iyi yarınlara koşması için bunları sağlamak zorundayız. TD ödemesi mesela, onun için demin söyledim. Yani ekonomik kaygılarını gidermek zorundayız belediye işçilerinin. Bunu sağladığımızda çok daha iyi olacaktır. Her şey çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kısa bir yayın oldu bugün. Ama inşallah bir dahaki yayınlarımız daha uzun olacak. Hepinize çok teşekkür ederek yayınımı sonlandıracağım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.